Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bugün ne yaptık? Eminönü'ne geldik ve Eminönü'nde ben bir semender arıyorum. Daha doğrusu İstanbul Kazan ben kepçe biraz bulamadım semenderi. Çünkü biraz nadir bir tür ve gerçekten yaşaması çok zor. Akvaryumda yaşaması çok zor. Ama semenderi eğer bulabilirsem satın alacağım ve bunun için kendisine bir akvaryum hazırlayacağım. Akvaryumda satın alacağım. Bulamazsak artık böyle kaplumbağadır falandır filandır, onlarla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım günümüz başlasın. Merhaba.
Merhaba abi.
Hayırlı işler.
Teşekkürler.
Semender var mı elinizde?
Yok abicim.
Yok mu?
Gelmiyor, yok. Yasak onlar.
Ha, yasak mı?
Hı?
Bir internette birisi üretiyor
Üretebilir abi. Bize yasak.
ama satmıyorsunuz.
Onlara serbest.
Anladım. Kaplumbağa var mı?
Yok.
O da mı yok? Birkaç bir yere sordum ben semender var mı diye ama getirilmesi ve satılması yasakmış. Ben böyle internette araştırmıştım aslında, semender besleyenler, üretenler var. Kendilerine de ulaşmak aslında istemedim çünkü çok pahalıya ve fahiş fiyatlara satıyorlar arkadaşlar. Bu sebeple <laughs> artık bugünü burada biraz böyle gezerek kaplumbağa, kurbağa <laughs> artık nasıl bir şey, bir sürüngen alabilirim bilmiyorum. Öyle bir şeyler bakacağız artık. Ne anladım ben bu işten? Ne kaplumbağa var ne <laughs> yılan falan bildi.
Emine abla gel.
<laughs> Yılan da yok. Merhaba, hayırlı işler. Kaplumbağa var mı?
Ama yok.
Hiç mi gelmiyor acaba?
Bulamazsın.
Ha, yani eskiden hep bulunuyor.
Bu yasak zaten.
Ha, artık yasak mı? Hiç kaplumbağa yok. Tamam. Bu insanlar semendersiz nasıl yaşar? <laughs> Sivas sülüğü. <laughs> İyiymiş ama. Arkadaşlar yani semender yokmuş, satışı yasakmış. Ben de çok istedim. Çok fazla videosunu gördüm YouTube'da ama ne yazık ki yok. Kimse satmıyor ve korkuyorlar. <laughs> Gerçek video paylaştığım, video çektiğim için de korkuyorlar, biraz çekiniyorlar. Kaplumbağa da yok. Yani sürüngen satışı sanırım yasaklanmış arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da hiçbir şekilde bulamadım ve akvaryum yapmaktan vazgeçtim. Artık tavşan mı alırım, ne alırım bilmiyorum, bakalım.
Bugünü böyle kapatmak zorunda kaldım çünkü arkadaşlar ne semender bulabildim ne bir sürüngen bulabildim. Beta'da almak istemedim çünkü beta'ya uygun bir akvaryumum yok. Beta için bir akvaryum hazırlayacağım ve bu tarz akvaryum videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve yorumlarda bildirebilirsiniz. Bu böyle kısa bir vlog videosu gibi oldu. Yine de beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.